Hadi her şeyi çözersin de. Bununla ne yapacaksın acaba Ateş Avcı?
Aa Ateş? Ne zaman geldin sen?
Hiç gitmedim ki.
Nasıl yani?
Bayağı. Şimdi Yasemin olmadan eve gidersem halam bir sürü soru soracaktı. Ve ben de burada kaldım.
Ama ben sana kıyamam ki. Neden haber vermiyorsun? Battaniye falan getirirdim Ateş. Çok üşümedin değil mi?
Şimdi sen beni böyle düşünüyorsun ya. Benim içimi ısıtıyorsun zaten. Dışım üşümüş ne olur ki?
Başka neyi düşüneceğim ki ben?
Kahve?
Olur.
Hemen geliyor.
Ben bu işi çözerim ya. Ben neleri çözmedim ki? Bunu mu çözemeyeceğim? Ben bunu çözerim Allah aşkına. <laughs> Ben bunu nasıl halledeceğim?
Yasemin bir dursana Allah aşkına kızım ya.
Ay.
Bir sakin ol ya. Bir esiyorsun, gürlüyorsun. Ondan sonra böyle kalıyorsun, içine çöküyorsun, küsüyorsun falan. Otur şuraya, gel buraya. Tamam bir dakika. Bir şey yok, ne var ya?
Ya babam iyi değilse? Ha? Ya Ateş'le evli olduğumuzu öğrenirse? Ben daha sahte diyemeden adam ölür, ölür. Ya ben burada ne yapıyorum, seninle konuşuyorum, adam içeride.
Ya kızım bir sakin ol. Allah aşkına oturur musun şuraya ya? Doktor kendi dedi ya, yüz kişi muayenehanede olmaz dedi. Adam bizi kendi çıkarttı zaten. Hasta mahrumiyeti diye bir şey var ya. Niye böyle, ben mi anlatacağım sana bunları Yasemin? Hem sen niye en kötüsünü düşünmek zorundasın kızım? Ha?
<laughs> Oğlum sen beni anlamıyorsun ya. Ben bu insanların başını hiç öne eğmedim. Şimdi güvenlerini kaybedersem ölürüm ben, ölürüm. Niye öyle bakıyorsun ya?
Bakarım ben. Aşığım ya.
Üf. Duygular kurtarmayacak bizi. Bu işten nasıl sıyrılacağız sen onu düşün.
Ya kızım tamam. Ben senin yanındayım. Bir şekilde kurtulacağız bu durumdan, merak etme sen.
Sen benim yanımdasın da. Babam sana uyuz oldu, onu ne yapacağız?
Niye öyle oldu?
Ne bileyim ya. Ama senin galiba dayı dayı tavrından öyle oldu. Zaten Ateş'i de çok sevmişler. Çok efendi çocuk falan deyip duruyorlar.
Ne diyorsun kızım sen ya? Nasıl bir dayı tavrım olabilir ki? Baban yaş olarak benden büyük. Hani yaşına hürmeten benim doğama ters zaten böyle bir durum. Ben da... böyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam işte. Bundan sonra sen de tamam amca da geç. Bir de çok samimi olmayalım.
Ya tamam kızım ben anlamıyorum ki hastaneye ben getirdim. Evden dükkana kadar valizi ben taşıdım. Yani bu Ateş niye prim yapıyor? Niye prim yapıyor? Allah aşkına niye prim yapıyor ya? İki kat valiz taşı diye mi? Adalet istiyorum ben. Adalet ya.
Tamam sen babamla iyi anlaşmaya bak. Hı.
Ne düşünüyorsun?
Acaba siz boşansanız mı?
Nasıl yani?
Yani boşanın bitsin bu çile. Sizinkiler de bizimkiler de sizi ayrıldı olarak bilsin. Şahane bence bitti.
Ha, Üzeyir amcayla Nedret teyze de daha evli olduğumuzu bilmeden boşandığımızı öğrensin öyle mi? Ayşen adam kalp krizine kalmadan oracıkta ölüverir.
İyi de yani bu mahallede dolanırken de kalp krizinden bir anda gidebilir. Ateş bak, hadi bizimkileri oyaladık diyelim. Bütün mahalle sizi evli biliyor. Bak düğününüzü mahalleli yaptı, unutma.
Ee, evet öyle bir şey de oldu değil mi?
Hı hı.
Dur ya dur. Bir şekilde hal çaresini buluruz.
Ne haber çocuklar?
İyidir abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Yasemin nerede?
Hı. Onun ailesi geldi. Babasını hastaneye götürdüler.
Sen niye gitmedin?
Ben ne yapacağım ki?
Oğlum kayınbaban değil mi?
Her şey e, <laughs> Yasemin kafeyi birimiz açsın deyince ben de o yüzden geldim.
Ben de yardıma geldim.
Ha, ya ben açardım canım. Allah Allah. Ciddi bir şey var mı?
Hı, yok yok. Şey kontrole gelmiş.
Ha iyi. İyi geçmiş olsun o zaman.
Hı hı.
İyi madem ben de dükkana geçeyim sen de geldiğine göre.
Hadi kuşum.
Kahvemi de aldım. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Efendim hala?
Ha Ateş neredesin?
Kafedeyim.
Tamam sakın bir yere ayrılma, konuşacaklarım var seninle.
Tamam. Buradayım ben.
Tamam.
Halam mı?
Hı.
Bir şey mi olmuş?
Yo. Yani inşallah olmamıştır. Kahve?
Olur, alırım bir tane.
Aa, ne oldu? Ay Selma abla.
Aa.
Hayrola nereye böyle?
Sorma Perihancığım. Dilim de varmıyor söylemeye ama kirayı ödeyemeyince.
Allah Allah ya. Ya kaç yıldır komşuyuz şurada, keşke bize bir şey söyleseydin. Belki bir yardımımız dokunurdu.
Evet.
Bak istersen ev sahibiyle biz konuşalım ha. Ne dersin? Belki bir anlayış gösterir ya.
Göstermiyor Perihancığım, göstermiyor. Kaç defa anlayış gösterdim dedi. E biz de bu laf üstüne daha fazla mahcup olmamak için.
Tüh tüh. Neyse hayırlısı artık.
Aa, ne oluyor?
Selma teyzenler taşınıyor.
E Filizler?
Onlar önden gitti.
Ay keşke bir güle güle deseydik.
Yine görüşürüz inşallah Süheyla'cığım. Hadi kalın sağlıcakla.
Ama hiç böyle oldu mu şimdi ya? Tüh tüh.
Bütün çocukluğumuz bu evde geçmişti. Herkes gidiyor teker teker.
Ay!
Ay.
Allah şüphem ödüm patladı ya, öyle gelinir mi? Hani be, ne yapıyorsun?
Sana çiçek topluyorum bak. Sana aşk bahçemizden çiçek topladım. Sana layık değil ama.
Hmm. <laughs> Şüphem ben sana küçük tatlı sürprizler yap demiştim. Git ağaçtan çiçek yol getir demedim. Romantizme bak ya. Pes.
Ağaçtan olmuyor demek ki. Başka bir şey yapmak lazım. Küçük tatlı reçel yapılır mı bununla?
Ee babacığım hadi, ne dedi doktor?
Yok bir şeyim kızım. Top gibiyim top.
<laughs> Adam taş. Yani Üzeyir Bey amcam gayet sağlıklı, sağlığına kavuşmuş durumda. Yasemin çok e, üzüldü, endişeyle karışık.
Ee, hadi baba, ne dedi doktor?
Ya geveledi bir şeyler işte, hep aynı. Sen onu bırak, iyiyim ben, iyi. Susadım. Ben şuradan bir su alayım.
Ben alırım.
Ne münasebet. Daha ölmedim ya. Ben alırım kendi suyumu.
Tabii siz nasıl isterseniz.
Anne. Ne oluyor?
Dok... Ya.
Tamam. Gel şöyle otur. Gel. Geç bakayım şöyle. Ne oldu?
Doktor dedi ki Yasemin, babanın durumu çok kritikmiş kızım. Bir krizi daha zor diyor, at, at, atlatamaz diyor Yasemin.
Ya tamam öyle düşmeyin hemen. Bir dakika ya. Alternatif tıp denen bir şey var ya. Böyle bir şey olabilir mi? Babaannem yok mu? Onun aktarı var. Orada kesin bu işe yarar bir şeyler var ya. Öyle bir şey yok. Siz şey yapmayın ya.
Yasemin, biz çok güçlü olacağız kızım, tamam mı? Çok dikkat edeceğiz babana. Baban kesinlikle sinirden, stresten uzak duracak. Hiç üzmeyeceğiz, heyecanlandırmayacağız, sinirlendirmeyeceğiz. Tamam mı kızım?
Üzülmeyecek, sinirden, stresten uzak duracak, akabinde heyecanlanmayacak. Ha.
Bizim koltuk çok rahatsızmış ya. Boynum falan tutuldu bayağı.
Demir değil mi o? O mu götürdü Yasemin'i?
Evet evet. De. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Ne diyorsun lan sen ya?
Devam et.
Ne diyorsun oğlum?
Devam et. <laughs> Buyurun şöyle yardımcı olayım.
Merhaba.
Nasılsınız Nedret ablacığım?
Ay, iyi misin? Nasılsınız?
İyiyim sağ olun. Üzeyir amcam nasılsın?
İyiyim Ateş, iyiyim. Daha bir yere gitmeye niyetim yok vallahi.
Aman efendim o nasıl söz? Siz bize lazımsınız.
Efendim hoş geldiniz. Buyurmaz mısınız? Buyurun lütfen.
Buyurun buyurun geçin. Geçin.
Ay.
Yasemin ne işiniz var burada kızım? Niye getiriyorsun insanları buraya?
Ne yapayım Ateş? Çatıya mı çıkarayım, yalıya mı götüreyim, ne yapayım? Gözümüzün önünde olsunlar işte.
Tekrar hoş geldiniz. <laughs> Yani ben Emin. E, işte Ateş'le Yasemin de bizim.
Ev sahibimiz.
Kızım senin ev sahibin Celal Bey değil miydi?
Şey babacığım yanlış söyledim. Ağzımdan yanlış çıktı. Aslında kafenin sahibi. Aman yani dükkanın sahibi.
Yani dükkan evin babanın, kafe bizim. Onu anlatmaya çalıştı Yasemin sana.
Evet onu dediler. Bu arada vallahi kutluyorum sizi. Pırlanta gibi çocuk yetiştirmişsiniz. Yani yüzüne karşı burada diye demiyorum. <laughs> Yasemin e, bizim çocuğumuz gibi oldu. Gerek Ateş gerek Yasemin olsun.
Gerek ben olayım. Oğlum! Ama Ayşen olsun, Ayşen olsun, ben olayım. Dayım gençleri acayip sever. Genç hastası gibi bir şey yani. Dayım olur zaten, aslan dayım benim ya. Oğlan dayı şekli yani bu. Yani şey değil.
Neyse dediğim gibi efendim tekrar hoş geldiniz. <laughs>
Dayıcığım. Babam seni çağırıyor.
Tamam biz sohbet ediyoruz kızım. Geleceğim ben sonra.
Ama acilmiş, çok acilmiş. Hadi.
Efendim işte... E, ama kızım ne yapıyorsun?
Hadi dayıcığım. Hadi.
Efendim tekrar siz rahat edin ben ge- gelirim.
Uç uç, vallahi dayı bilmiyorum. Yasemin'ciğim kek bitmiş de almaya geldim.
Al hayatım, al al al.
Ne vereyim abime?
Çay çay.
Çay.
Hay hay.
Şey
Ne? Ay.
Ya gerçek aşksan?